Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Öklid bağıntılarını işleyeceğiz. Şöyle bir kısa bir hatırlatma yapalım. Öklid bağıntıları arkadaşlar. Şimdi Öklid olabilmesi için arkadaşlar iki tane 90 derecenin olması lazım. ABC bir dik üçgen olacak, büyük üçgen. A açısı 90. 90'dan 90 indiği zaman arkadaşlar biz Öklid bağıntısı uygulayabiliyoruz. Yani buraya H dersek, buraya P, buraya K dersek, buraya B, buraya C dersek, tamamına da A diyeceğiz. Bakalım sırayla bağıntılarımızı yazalım. Birinci bağıntı en çok kullandığımız 90'dan 90 indiği zaman yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. Yani H kare P çarpı K'ya eşit. İkincisi arkadaşlar 90'dan 90 indiği zaman büyük üçgende kolun karesi yani B kare eşittir. Kolun karesi B kare dikmeye kadar çarpı tamamı yani K çarpı tamamı A diyoruz. Yine diğer tarafta sol tarafta C kare eşittir. Yine aynı mantık P çarpı A olacak. Bir de arkadaşlar alanı görmediğiniz zaman alan formülünden çıkan yani dik büyük üçgene dik kenarlar B ile C'nin çarpımı eşittir. Büyük üçgende tabanla yüksekliğin çarpımı A çarpı H. Yani biz bu kuralları bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunları artık ezberleyecek misiniz ya da bu şekli devamlı çizerek her bir formül için ayrı ayrı yazacak mısınız arkadaşlar? Nasıl ezberleyeceksiniz, nasıl hafızaya alacaksınız onu siz kendiniz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Basitten başlıyoruz. Evet. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Basitten zora doğru gideceğiz bakalım. Zaten Öklid bağıntılarında ne kadar zor olabilir? Bakacağız sorularımıza. 90'dan 90 geldiyse arkadaşlar yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani 4'ün karesi 2 çarpı x olacak. X de buradan 8 olarak bulunur arkadaşlar. Bana da x'i soruyor. X'i 8 olarak bulduk arkadaşlar. Evet, ekran görüntülerini alın arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yine 90'dan 90 inmiş arkadaşlar. X'i soruyor. Bakıyorum ki bu sefer büyük üçgende kolu vermiş ve dikmenin de ayırdığı parçalar belli. O zaman kolun karesi 6'nın karesi 4 çarpı tamamı. Evet, 4 çarpı 4 artı x. Şimdi 6'nın karesi 36 eşittir 4 çarpı 4 artı x'ten. Her iki tarafı 4'e bölersek 9 eşittir 4 artı x. X de buradan 5 çıkar arkadaşlar. Bize de x soruyor. Evet, devam ediyoruz. Yine arkadaşlar 90'dan 90 inmiş. Bu sefer neresi belli? 2, yani büyük üçgende kollar belli. Şimdi ben şuradaki BC kenarını büyük üçgendeki Pisagor'dan bulabilirim. Hemen 2 var, 2 kök 3 var. O zaman nedir o arkadaşlar? Pisagor'dan ya da 30 60 90 olarak da çıkar. Neden? Büyük üçgende 2 var, 2 kök 3 varsa arkadaşlar herhangi bir dik üçgende dik kenarlar birbirlerinin kök 3 katıysa arkadaşlar bu kesin 30 60 90 üçgenidir. O zaman 60'ın karşısı 30'un karşısındaki kenarın kök 3 katına eşit olacağı için benim şuradaki açım 60 derece oldu. Buradaki açı 60 derece ise buradaki açı 30 derece olur. Doğru mu? 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1'dir deriz arkadaşlar. Bana x'i veriyor. X de 1'dir. Ha hocam ben buradaki açıyı göremedim. Nasıl yapacağım? O zaman şu şekilde yapacaksın kardeşim. 90'dan 90 geldi. Burası 2. Burası 2 kök 3. ABH 3 ABHC. Büyük üçgende Pisagor'dan burayı bulalım. BC'ni çıkar. Şuraya x diyelim önce. Burayı soruyor. Büyük üçgende BC'nin karesi eşittir 2'nin karesi artı 2 kök 3'ün karesinden BC uzunluğumuz BC'nin karesi 4 artı 12'den BC 4 çıkar. BC 4 ise arkadaşlar Öklid bağıntısından 90'dan 90 geldi. Kolun karesi x çarpı tamamı mı? Evet. 2'nin karesi eşittir x çarpı 4'ten x buradan 1 olarak bulunur arkadaşlar. Buradan da yapabilirsiniz.
Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. X'i soruyor. X neresi? 90'dan 90 inmiş ve ayırdığı parçanın bir kısmı. O zaman diğer parçayı bulursam ve 90'dan inen doğruyu da biliyorum. Ben X'i çok rahatlıkla bulabilirim. Yani şu formülü yazarız ilk etapta. 8'in karesi eşittir BH çarpı X diye yazarız. Benim X'i bulabilmek için BH'ı bulmam lazım. Pekala ben BH'ı nerede bulurum? Şuradaki yatık olan dik üçgeni görüyorsunuz. 90'dan 90 gelmiş. O zaman BH'ın karesi nedir kardeşim? BH'ın karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. 2 çarpı 8'den. O zaman BH ne olacak? 4 olacak. BH 4 ise şurada bir yerine yazalım. Tık geldik. 8'in karesi eşittir BH artı BH çarpı X'ti. 64 o da eşittir. BH'ımızı 4 bulduk çarpı X. Her iki tarafı 4'e bölersek X'i de biz buradan 16 buluruz arkadaşlar. Evet. Devam. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. AH'ı soruyor. Şimdi burası 20, burası 25. Ben şimdi burada hangi kuralı uygularım? İstersen arkadaşlar sen buraya bulursun. 20'nin karesi HC çarpı tamamı dersin. HC'ye bulursun. Pisagor'dan H'yi bulmuş olursun. Şimdi ben şuradan yapıyorum. Büyük üçgende, büyük dik üçgende Pisagor bağıntısı uyguluyorum. Bakın büyük dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulayarak AB'yi bulacağım. AB'nin karesi artı 20'nin karesi eşittir 25'in karesinden AB özel üçgen çıkıyor. AB özel bağıntıdan 12, pardon, 625, 15, 20, 25 üçgeninden AB 15 çıkıyor değil mi? AB'miş 15 çıktı. Şimdi bana H'ı soruyor. Dik kenarların çarpımları birbirlerine eşit olacağından 15 ile 20'nin çarpımı 25 ile H'ın çarpımına eşit olacak. 5'e böldük 5, 5'e böldük 4, 5'e böldük 3. H da buradan 12 çıkar arkadaşlar. Bana da H'ı soruyor.
Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Normal. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz sorumuza. ABC bir dik üçgen, büyük üçgen 90 derece arkadaşlar ve bana x'i soruyor. Ve burada bana bir ikizkenar vermiş. İkizkenar verdiyse 90 ikizkenarda yüksekliği indiririm. Normal ikizkenar üçgende yükseklik tabanı 2'ye bölecek. 2, 2. Şimdi bana x'i soruyorsa kardeşim bakın 90'dan 90 indi. O zaman Öklit bağıntısı uygularım. Bakın 90'dan 90 indi. 90 büyük üçgen olduğu için o zaman ben büyük üçgende Öklit bağıntısı uygulayacağım. Kolun karesi x. X kare eşittir 2 çarpı tamamı arkadaşlar. Tamamı dediğimiz olay nedir? X kare eşittir 2 çarpı tamamından 5, 4 daha 9. X kare buradan 18 ise x buradan 3 kök 2 olarak bulunur arkadaşlar. Bana da x'i soruyor. 3 kök 2 olarak bulabiliriz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ABC bir dik üçgen, ABC bir dik üçgen vermiş. Ve bakın arkadaşlar burada da bir 90 derece var. İsterseniz siz bu soruyu benzerlikten de yaparsınız. Ama ben neyi biliyorum? Şimdi burası 90, burası 90 ya arkadaşlar. Ben aynı şekilde şuradan bir paralel çizsem. 2 ise 2 olacak. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Burası 2 ise tamamı x'e, buraya da x eksi 2 kaldı. Buraya da h dedim. Hemen 90'dan 90 inmiş. Kolun karesi, kök 3'ün karesi, x eksi 2 ile neyin çarpımı arkadaşlar? Tamamı x'in çarpımına eşit. Kök 3'ün karesi nedir? 3 eşittir. X eksi 2 çarpı x. Şimdi buradan x'i biz kaç bulacağız arkadaşlar? Hemen bakalım. Aralarındaki fark 2 olan 3'ün çarpımları kaçtır? 3 ile 1'dir. O zaman x'e ne diyeceğiz? Ya 3 diyeceğiz ya 1 diyeceğiz. X 1 olursa burası negatif olur. Olmaz. O zaman x buradan ne çıkacak? 3 çıkacak arkadaşlar. Bana da x'i soruyor. Tamam mı gençler?
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar sorumuza bakıyoruz. ABC bir dik üçgen. 90'dan 90 gelmiş ve bana x'i soruyor. Şurada 2 vermiş. Şimdi biz şunun 90 olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama ben şuradanın D açısının 90 olduğunu biliyorum ve 90'dan bir doğru gelmiş. Kenar ortaysa muhteşem üçgen. 2 ise 2, 2. Artık ben büyük üçgende Öklit bağıntısı uygulayabilirim. Bakın büyük üçgene iyi bakın arkadaşlar. AB, AC'ye dik ve bana 90'dan 90 gelmiş. Kolu biliyorum 4 olarak ayırdığı parçayı soruyor. O zaman 4'ün karesi x çarpı tamamı arkadaşlar. X çarpı x artı 6. 4'ün karesi 16 eşittir. X çarpı x artı 6 ise arkadaşlar çarpımları iki sayının 16'yı verecek ve aralarındaki fark 6 ise o zaman 2'ye 8'dir arkadaşlar. X de buradan ne çıkacak? 2 çıkacak arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum gençler. Şimdi ABC bir dik üçgen. BD DC'ye eşitmiş. Çok güzel. BD DC'ye eşit. BA 4 kök 2 ise arkadaşlar. Biz şimdi burada neler yapabiliriz? Ben şimdi şuraya A desem. Buraya B desem. BD ile DC eşitse BD A artı B, DC de A artı B oldu mu? Evet. Şimdi kardeşim bana nereyi soruyor? BE'yi soruyor. BE'yi bana şu üçgende bir Pisagor, pardon, Öklit yap bakayım. X kare eşittir B çarpı B artı A. Pekala. Büyük üçgende bana Öklit uygula. Büyük üçgende 90'dan 90 gelmiş. 4'ün karesi yani 4 kök 2'nin karesi B çarpı tamamı mı? Tamamı nedir? 2B artı 2A.
Anladık mı? Bakın büyük üçgendeki Öklit'te de 4'ün karesi B çarpı tamamı. Tamamında ne var? 2 tane B var, 2 tane A var yazdık. B çarpı tamam. Şimdi ben şurayı düzenliyorum. Bakın 4 kök 2'nin karesi nedir? 32'dir. Eşittir. B çarpı şu 2'yi başa aldım ve şuraya A artı B olarak yazdım. Şu 2'yi sadeleştirdim. 16 eşittir B çarpı B artı A. Arkadaşlar x karede B çarpı B artı A mıydı? O zaman B çarpı B artı A'nın değerini ben 16 biliyorsam şuradan gelecek. O zaman x kare ne olacak? 16 eşit olacak. X de buradan 4 olarak bulunur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yine arkadaşlar sorumuza baktığımız zaman bir Öklid bağıntısı uygulayacağız. Şimdi bariz bir şekilde belli. 90'dan 90 geldiyse buranın karesi hangi üçgende? ABC üçgeninde. Hemen çiziyorum ABC üçgenini. Bakın arkadaşlar. 90'dan 90 geldi. Pardon kardeşim. O zaman 4'ün karesi ayırdığı parçalar. Bakın tamamını alıyorum. 4'ün karesi eşittir 2 çarpı tamamı nedir? Şuraya A dedim. A artı 2. O zaman 4'ün karesi kaçtır? 16. 2'ye böldüm. 8. 2 çıkardım. 6. A buradan 6 çıktı. A 6 ise arkadaşlar bu sefer de tersten Öklid bağıntısı uyguluyorum. Diğer üçgenden. Şuradaki üçgenden bir Öklid bağıntısı uygulayalım. 90'dan 90 geldi. Yüksekliğin karesi x kare eşittir. Ayırdığı parçalar 6 ile tamamı 6 çarpı 4 olacak. X kare buradan 24 ise x de buradan 2 kök 6 olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Soruya da bakalım. ABC bir dik üçgen 90. Burada 90 var ve bana eksi soruyor. Arkadaşlar bunu iki yoldan yaparsınız. Benzerlikten de yaparsınız. Hiç fark etmez. Ama ben ne demiştim? Herhangi bir doğruda orta nokta varsa bu orta taban olabilmesi için buna paralel çizeceğiz. Ben hemen DE'ye paralel bir AH doğrusu çizdim. Ve ben bunun orta taban olduğunu biliyorum. Bu kenarı 2'ye böldüyse bu kenarı da 2'ye bölecek. 3 ise 3. Tamamı 5'ti. 3'ü buradaysa 2'si burada. Artık bitti. 90'dan 90 geldi. Ve Öklit uygulayacağım. Bakın 90 dereceden 90 geldi. Şu üçgende Öklit bağıntısı uyguluyorum. O zaman kolun karesi x kare eşittir 2 çarpı tamamı 8. X kare 16 ise x buradan 4'tür deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Öklit bağıntıları da bu kadardır. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı haftalar arkadaşlar.